Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir yeni bir videoyla daha beraberiz. Arkadaşlar bugün Esenyurt Torium'dayız. Torium'un en alt katında Decathlon'dayız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar malum yaz ayı geldi. Herkes bu şehir kalabalığından falan, bu gürültüden falan işte hafta sonları falan dışarı çıkıp şehir kalabalığından biraz uzaklaşıp böyle kendilerini ormana falan atıp kamp yapmak isteyen arkadaşlarımız için Decathlon'un kamp bölümüne gideceğiz şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte. Orada çadırların fiyatlarını işte ondan sonra orada işte mutfak gereçlerinin fiyatlarını, ondan sonra aydınlatma, işte gece çadırlarda aydınlatmaların fiyatlarını falan hep beraber şimdi gideceğiz arkadaşlar. Hemen arkamızda. Oraya gidelim. Şimdi fiyatları tek tek bakalım. Çadır fiyatlarına bakalım. Sırt çantaların fiyatlarına bakalım. İşte en düşük kaç TL'den en yüksek kaç lira fiyatlarına falan orada bakalım. Hep beraber gözlemleyelim arkadaşlar. Sizler de eğer ki gelmek isterseniz Esenyurt Avcılar civarında oturan arkadaşlarımız var ise eğer ki sizler de böyle bir kamp malzemeleri falan düşünüyorsanız Decathlon'a gelebilirsiniz. Decathlon'da her bütçeye uygun çadırlar, onun dışında sırt çantaları falan.
Ondan sonra bir sürü malzemeler var. Sizler de gelin görün arkadaşlar. Şimdi biz sizler için arkadaşlar buraya geldik, Decathlon'a geldik. Buraları sizler için gözlemleyeceğiz. Fiyatları falan sizler için gözlemleyeceğiz. Şimdi hep beraber arkadaşlar arka tarafa geçelim ve fiyatlara bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar şimdi önce bir çantalara bakalım. Burada farklı fiyatlarda çantalarımız var. İşte 500 TL kadar falan. İşte burada 19 TL'den başlıyor. Küçük bir çantamız. 500-600 TL kadar, 400 TL kadar çantalarımız var. Şimdi burada bir tane 570 TL var arkadaşlar. Valiz tipi diyor. Valiz tipi sırt çantası. 50 litre arkadaşlar. Arkadan filan arkadaşlar şu şekilde belden bağlamalı. Bu 570 TL arkadaşlar. Bu tabi biraz pahalı. İlk almak isteyen arkadaşlarım için biraz belki pahalı gelebilir. Burada bir tane 470 TL var. Burada hobi amaçlı kullanım yazıyor. Bu da aynı bu şekilde arkadaşlar. Sırttan bağlamalı. Şimdi ben tam içerilerini sizin için göstermiyorum arkadaşlar. Burada 290 TL var şu tarz. Bu kaç litre? Bu da 40 litrelik arkadaşlar. Arkada işte fermuarlı yeri de var. Ekstradan malzemenizi falan koymak isteyen arkadaşlarımız koyabilir. Burada şurayı çek. Burada 265 TL en iyi güzel böyle bir tane var 50 litrelik. Size şunu göstereyim arkadaşlar. Fiyatı da oldukça uygun. Aynı şekilde yandan bağlamalı. Bu da 50 litre arkadaşlar. Şöyle açalım. İçerisine bak. İçerisi de bayağı oldukça derin arkadaşlar. Güzel. Şöyle 150 TL var. Alabiliyor muyuz? Bu biraz daha ufak. Bu kaç litreymiş? Üzerinde evet 20 litre arkadaşlar. Ufak bir şey. Ufak tefek malzemelerinize falan koymak için gerçekten iyi. 270 TL var bu şekilde. Ortalama. Bunlar da güzel arkadaşlar. Aynı şekilde 200 TL var yanında çantalarımız.
Burada 100 TL diyor. Biraz daha ufak. Gerçi bunlara fazla bir şey kullanamazsınız ama kamp için arkadaşlar en ideali şurada. 265 TL. Şu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Benim de hoşuma gitti. 50 litre bayağı da özelliği var. Şimdi şöyle bakalım. Burada 70 TL var arkadaşlar. Çantalarımız. Şuna bakalım. Bu 120 TL'ymiş. Arkadaşlar şu an şurada açık olan çadırlarımız var. Açık olan çadırlarımızı gösterelim size. Gel lan. Arkadaşlar burada 470 TL, 230 TL, 160 ve 190 TL fiyatları var. Bu arkadaşlar şu görmüş olduğumuz çadır. Arkadaşlar gayet güzel içerisinde. Rahat. 3 kişi rahatlıkla yatabilir arkadaşlar. Bunun fiyatı ortalama arkadaşlar herhalde 400, bunun fiyatı 470 TL. Şurada arkadaşlar iki tane daha farklı çadırlar var. Arkadaşlar bunların fiyatları 230 TL şu ikisinin fiyatı. Bunu da şöyle göstereyim size. İçerisini de görelim. Burada yani bir kişi çok rahat bir şekilde tek başına çok rahat bir şekilde tek başına bir kişi içeride içinde rahat bir şekilde zaman geçirebilir, yatabilir. Burası da aynı. Bu da aynı arkadaşlar. Tek kişi işte peti bu şekilde ortaya attığın zaman bir kişi çok rahat bir şekilde kalabilir. Yani biraz uğraşsa iki kişi de rahat bir şekilde yine iki kişi de kalabilir. Ama tek kişilik çok rahat bir çadır arkadaşlar. Bu çadırımız da arkadaşlar, bu çadırımız da 90 TL. 190 TL. Bu çadır da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir kişi buna da çok rahat bir şekilde yatabilir. Herhalde bu 3 mevsimlik çadırlar. Şimdi arkadaşlar mutfak tarafına gidelim. Mutfak tarafına bakalım.
Evet, ben bilmiyorum.
Arkadaşlar burada bir tane açık var. Açık olana bakalım şu şekilde.
230 gram LPG yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde üstüne takıyorsunuz. Rahat bir şekilde yemeklerimizi pişirebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında biraz daha büyük tüpler var. Aynı şekilde başlıkları takıp bunları da kullanabiliriz. Şöyle el bardakları var arkadaşlar. Çelik. Gayet güzel. 50 lira arkadaşlar bunların fiyatları. Bu tüpümüz arkadaşlar 40 TL'ymiş. Ondan sonra şu şekilde arkadaşlar 2-3 tane tabakları var içinde. İster su kaynatabilirsiniz, ister tencere, tava şeklinde. Nasıl olursa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok kullanışlı bunlar. Şöyle büyük tencereler var arkadaşlar. 4 tane de plastikten arkadaşlar tabakları var. Pişirip içerisine koyup rahat bir şekilde yemeklerinizi pişirip yiyebilirsiniz. Bunlar içinde her türlü yemek pişer arkadaşlar. Şöyle plastikten bardaklar var. 110 TL arkadaşlar şöyle ufaktan bir tencere var. Burada plastikten çatal, kaşık, bıçak falan. Bunda da aynı şekilde bir tane, 3 tane şeyler var. Şöyle 90 TL. Şurada arkadaşlar 80 TL'ye 2 kişilik çelik katlanabilir çatal bıçak var arkadaşlar. Çatal kaşık. Güzel arkadaşlar. Çelik almak isteyen arkadaşlarımız kullanabilir. Şöyle 10 TL hazır plastik çatal, kaşık, bıçak. Şöyle 10 TL tanesi 10 TL'den hazır arkadaşlar kapaklar var. 25 TL çelik. Bunları işte aygazın üzerine koyup da arkadaşlar bir şey de ısıtmak için de kullanabilirsiniz. Şöyle çaydanlıklar var arkadaşlar. Bunlar da çelik. 100 TL. Şöyle.
Arkadaşlar şu an burada matlara bakıyoruz. 50'ye 180 santimlikler 25 TL. 60'a 180 santimlikler de arkadaşlar 50 TL. Yani bunu almak yerine bunu alsanız daha iyi arkadaşlar. Burada aynı şekilde oturmak için oturma matlarımız var. 12 TL.
Aynı diyor. Bunların yatak alanları aynı mı? Bununla mı?
Burada şu şekilde matlar var arkadaşlar. Bu matlarımız arkadaşlar minder şeklinde. Bu tarz değil, minder şeklinde. Dileyen bu tarz matları da alabilir arkadaşlar. Bunların fiyatları da arkadaşlar 140 TL. Farklı fiyatları var. Biraz daha büyüğü burada 280 TL. Herhalde bu bir kişilik arkadaşlar. 195'e 60 santim. Aynı. Bunlar aynı arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar burada uyku tulumları var. Şu şekilde. Bunlar açılmış hali. Burada da bu şekilde katlandığın zaman bu şekilde arkadaşlar. Torbasına koyduğun zaman bu şekilde oluyor. Bunların da fiyatları arkadaşlar 125 TL'ymiş. Bu da kava diyor. Şöyle şu şekilde çantalı olanlar da var. Burada 160 TL olanlar var. Burada el fenerleri var arkadaşlar. Tabii kamplarda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Şöyle bu gece yatarken işte gece lambası şeklinde. Bu böyle arkadaşlar aydınlatıyor yani gündüz gün ışığı. Bunun fiyatı 60 TL. Biraz daha ufa var arkadaşlar şu şekilde. Bunlar tabii pilli, şarjı değil. Bunlar iki mod arkadaşlar. Bir kısa bir de daha, daha fazla yanan tiplerden. Bunların da fiyatları 35 TL.
Farklı arkadaşlar el fenerleri var şu şekilde. Küçük küçük el fenerleri 25 TL. 45 TL arkadaşlar bu kafaya takılanlardan. Bu şekilde arkadaşlar kafaya takıyoruz. Burada kamplarda şapkalarımız var. Fiyatları 95 TL falan.
Zeynep annene çağırsana.
Arkadaşlar şimdi buradayız. Kampta olmazsa olmazlarımız sandalye. Kendiliğinden açılıp katlanabilen sandalyelerimiz. Fiyatları arkadaşlar bunların 85 TL. Şu an bu açılmış hali, bir de bunun katlanma hali var arkadaşlar. Bu şekilde de katladığımız zaman katlanabiliyoruz. Katlayabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Arabanızın arkasına falan rahat bir şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kampta olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Eğer ki arabayla kampa gitmişseniz, yani gidecek olan arkadaşlarımız için olmazsa olmazlarımız katlanabilir arkadaşlar masa. Bunda katlanabilir masanın fiyatı 120 TL. İki tane de böyle katlanabilen iki adet de yanlarında sandalyeleri var arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar farklı fiyatlarda olan işte sandalyelerimiz var, katlanabilir. Bunların fiyatı 320 TL. Arkadaşlar. Şöyle 70 TL olanı var. Bunun da fiyatı 320 TL arkadaşlar. Şimdi şişme yataklara gidelim arkadaşlar. Çadırda koymak için onların fiyatlarına bakalım. Arkadaşlar şimdi hazır şişme yataklardayız. Yani normal bir şekilde hava pompasıyla şişirebileceğimiz yataklar. Tek kişilik yataklar ve çift kişilik olmak şartıyla iki tane arkadaşlar. Bunların da fiyatları tek kişilik arkadaşlar 110 TL, çift kişilikleri de 170 TL civarında. Hazır hali de bu şekilde arkadaşlar. Tek kişilik olan, bunlar da iki kişilik olan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler için Esenyurt Torum'un en alt kattaki Decathlon'da kamp malzemelerini sizlere arkadaşlar anlattık. Fiyatlarını gözden geçirdik. Sizler de tabii ki görmek istiyorsanız fiyatları bizzat kendiniz işte gelip görmek istiyorsanız Esenyurt Torium'un en alt kattaki Decathlon'a gelip Fiyatları görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bu videom burada son buldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz bu güzel videoları da daha fazla arkadaşlarımıza da izlemesi için de sosyal medyanızda paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz. Kanalıma abone olun. Videolarımı da beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Sorularınız falan var ise arkadaşlar aşağıda yorum bölümünden sorabilirsiniz. Veya da sosyal medya hesaplarımdan da bana iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.